Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on iki Kasım Cuma günü akşam yirmi üç yirmi sekiz sularındayken gümüş kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gümüş onsta yirmi beş nokta beş yeni hedefimiz demiştik. Oradan acaba düzeltme gelebilir mi gelecek hafta diye e, sizlere aktarmıştık. Gramda da yeni rekorlar gelebileceğini ve bu yeni rekorlar seviyesinde de sekiz sıfır yedi sekiz on üç olduğunu aktarmıştık ve şu anda zaten sekiz on üçler seviyesinde bulunuyoruz. Peki özetle ne demiştik? Ons gümüşte yükseliş trendi devam ediyor. yirmi dört nokta dokuz üzerinde kaldıkça sorun yok. yirmi dört nokta dokuza kadar da düzeltme olabilir. E, teknik olarak baktığımızda demiştik ve ben yirmi beş nokta dört yirmi beş nokta beş seviyesine doğru hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Bu noktadan düzeltme gelme olasılığını düşünüyorum. Salıdan sonra arkadaşlar e, daha zaman var. E, bu illa olacak diye bir şey yok ama salıdan sonra birazcık teknik olarak da olsa düzeltme gelme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Bunu da yine pazartesi salı günü e, abone olup takip ederseniz sizlerle beraber e, paylaşacağız, takip edeceğiz. Gram gümüşte de yükseliş trendi devam ediyor. yedi doksan beş üzerinde kaldıkça demiştik. Peki ons gümüşten başlayalım. E, öncelikle hemen ons gümüş grafiğini açalım. Burada da arkadaşlar bizim e, gördüğünüz gibi bugün yirmi beş nokta üç, yirmi beş pardon yirmi beş nokta otuz sekiz yani yirmi beş nokta dört seviyesine ve buradaki yeşil çizgiye dikkat edelim demiştik ve baktığımızda tam yeşil çizgiden şimdilik e, geçemediğimizi görüyoruz. Ancak dönmüş değiliz. Onu söyleyeyim baştan e, merak eden arkadaşlar için. Bütün indikatörlere baktığımda ben halen güçlü trendin devam ettiğini düşünüyorum. Ancak burada pazartesi günü birazcık bir test yaşanabilir. yirmi beş nokta üçlerin üzerinde kalmamız gerekiyor. Şu anda o noktaların biraz altındayız. E, bunu takip edeceğiz ve e, burada da yine baktığımızda yirmi, yirmi beş nokta üçün üzerinde kalmamız bizim çok güçlü bir şekilde güçlü trend, e, trendin devam etmesine e, yardımcı olur diye düşünüyorum. Ve burada da yine e, ben size şunu söyleyeceğim. E, yaklaşık olarak yirmi dört nokta doksan beş veya yirmi beş dolar üzerinde kaldıkça da yükseliş trendinin devam edeceğini e, düşünebiliriz. Burada R S I yetmiş bölgesine geldi. Bakalım e, bu yetmiş bölgesine gelmesiyle beraber yirmi beş nokta dört yirmi beş nokta beş seviyesi bizim hedefimizle beraber çakışıyor. Bu noktayı takip edeceğiz. Eğer burayı kırarsa daha önce de açıkladığımız gibi e, uzun vadede bizim yönümüz oldukça e, daha potansiyeli olan bir e, noktadayız diye aktarmıştık hatırlarsanız. Burada da yine bir kastı, bir saniye arkadaşlar. Evet, buradaki çanağı yukarı doğru katlayabileceğimizden bahsetmiştik. E, dolayısıyla bu hareket şimdilik e, şu kulbunu e, yukarı doğru kırdı. O kulbu da çizelim.
Bakın bu kulbu yukarı doğru kırdık. Demek ki burada alıcılar yukarı doğru şu yükseklik kadar taşımak isteyecektir diye düşünüyor, düşünüyorduk. Sizlere bu şekilde aktarmıştık. O yüksekliği de tekrardan ölçersek şöyle taşıdığımızda evet arkadaşlar burada yirmi altı nokta yedi e, seviyeleri ve şuradaki bizim gördüğünüz gibi başka bir çanakta aslında bu da tamamlanacaktı. Ancak bunun da yine e, yıl sonuna doğru veya e, yıl e, yeni yılın ilk aylarında gelme olasılığından bahsetmiştik. Ancak şu an kısa vadeye bakıyoruz. Kısa vadede birazcık düzeltme olabilir. Salı gününden sonra e, bu olasılığı dediğim gibi olasılık bu adı üstünde e, takip edeceğiz. Ancak şu an için bir bozulma yok. Sıkıntı yok. E, dediğimiz gibi yirmi dört nokta üç üzerinde, e, pardon yirmi beş nokta üç üzerinde e, pazartesi günü kalırsak güçlü trend devam eder. yirmi beş dolar üzerinde kalmamız da e, yükseliş trendinin devamı manasına gelecektir diye düşünüyorum. Peki beş saatlik baza geçtik. beş saatlik bazda da yine yükseliş trendi devam ediyor. Bir sıkıntı yok. E, gram e, gümüşe geçmeden önce ons gümüş sinyal tablosunu da gösterelim. O da burada yirmi üç nokta yediden beri yukarı doğru trend devam ediyor. yirmi beş nokta üçlere kadar geldik. Çok başarılı bir şekilde devam ettiğini düşünüyorum. E, gram gümüş tarafına geçtiğimizde ise sekiz on üçlerdeyiz ve e, dün verdiğimiz seviyede bakın sekiz on üçlerde bir noktamız var. Ve bugün de yine yedi doksan beşler üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam ederdi. Kabaca yedi doksan beşlere geldikten sonra tekrar kendisini yukarı doğru attı. E, bu noktada yedi doksan beşler bize e, destek olduğunu görüyoruz. E, bu da güzel bir şey e, ve yeni rekorlar gelme ihtimali burada artıyor. Halen yine e, pazartesiden sonra da yeni noktalara gidebiliriz. Bu e, noktalarda yine hangi seviyeler üzerinde kalmamız gerek, gerekiyor diye baktığımızda ise burada ilk e, üzerinde kalmamız gereken seviye arkadaşlar artık yedi doksan beş, çok önemli değil, yedi doksan dört seviyesi bizim için kritik. Bugün de zaten aynı noktadan sektik. Bakın bu çizgiyi görüyorsunuz. Yani şöyle biraz yaklaştırayım, görememiş olabilirsiniz. Şöyle yaklaştırdığımda bakın iki gün öncesinin tepe noktası yedi doksan üçler. Bugünün dip noktası hemen hemen yedi doksan iki doksan üçler ve Fibo seviyesi de yedi doksan üç civarından geçiyor. Yani yedi doksan dört dersek buna tabii ki ben elimle oturtma hatası yapabilirim. Burada çizim hatası da olabilir veya bir iki kuruşlar da çok önemli değil diye düşünüyorum. Burada e, dünkü özeti silelim. E, yedi doksan dört üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Güçlü trendin devam etmesi için artık sekiz on üçler üzerinde kalmamız gerektiğini sizlere aktarmak istiyorum. E, bu şekilde e, aktardıktan sonra arkadaşlar yeni hedeflerimizi de sizlere e, yavaş yavaş verebiliriz. Bu noktada hangi seviyeler var diye bakarsak Evet, burada yeni seviyeler karşımıza çıkacak. Onu da ben şuradan bir hesaplatalım. elli. Evet, burada e, arkadaşlar sekiz yirmi üç ve sekiz on sekiz, on altı seviyeleri karşımızda direnç olarak e, bulunmakta. E, bizim sekiz yirmi beşlere doğru hareket etmemiz e, yine e, sert durumlarda söz konusu olabilir. Yani bu sekiz on üçlerin üzerinde kaldıkça arkadaşlar bizim yeni hedefimiz sekiz yirmiler diyebiliriz. Öncelikle sekiz on altılar var. Sonrasında da sekiz yirmi üçler olarak sizlere aktarabiliriz. İndikatörlerin e, yukarı doğru devam ettiğini, e, ancak yine de dediğimiz gibi özellikle e, sekiz on üçlerin altına gelirse yedi doksan beşler tekrardan gelebilir. yedi doksan beş üzerinde kaldıkça sıkıntı yok. Yükseliş trendi devam eder. E, yine arada da sekiz sıfır üçler destek olarak çalışacaktır. Peki özetimizi yapalım. Ons gümüşte yükseliş trendi devam ediyor. yirmi beş dolar üzerinde kaldıkça yirmi beş nokta üç üzerinde kalmamız güçlü trendi korur. E, Salıdan sonra yine de e, düzeltme riski var. Bunu inceleyeceğiz haftaya. Destek dirençleri de yirmi beş, yirmi dört nokta sekiz yazalım. Başka yazmıyorum çünkü yükseliş trendiyiz. Dirençte de yirmi beş nokta üç, yirmi beş nokta beş seviyelerini yazalım. yirmi beş nokta sekizde uzak tarafta. Hadi yirmi altı doları da yazabiliriz arkadaşlar ani hareketlerde. Peki gram gümüşte ne? Gram gümüşte yükseliş trendi e, kaçtı arkadaşlar? yedi doksan dört üzerinde kaldıkça devam eder. Ancak e, sekiz on üçler üzerinde kalırsak yeniden sekiz on altı, sekiz yirmi üç zorlanır diye düşünüyorum. E, destek dirençleri de yazarsak burada artık e, sekiz sıfır sekiz, pardon, dün kaç yazmıştık arkadaşlar? Ona bir bakalım. Evet, sekiz sıfır yedi. Çok da önemli değil ama sekiz sıfır üç, sekiz T L uzak tarafta e, yedi doksan dört duruyor. Onu da yazalım. Artık yedi doksan dört üzerinde kalmamız yeterli dedik ama yine de ben bu noktanın bugün destek bulduğu için uzak tarafta kaldığını sekiz sıfır üçlerin özellikle destek olacağını düşünüyorum. Direnç noktasında ise sekiz on altı, sekiz yirmi üç seviyelerini yazalım. Şimdi üzerini isterseniz yazmayalım arkadaşlar. Ee, bakalım neler olacak, ona göre gerekli noktaları da sizlere veririz. Ve son olarak da yine gram gümüş sinyal tablomuz ne durumda?
Onu da aktaralım. Bugün nedense bir sistem kasıyor. E, gram gümüş sinyal tablosunda da yedi otuz ikiden başlayan sinyalimiz devam ediyor. Ve neredeyse arkadaşlar bir T L'lik yükselişi e, yakalamış durumda analiz sistemimiz. Bu da oldukça başarılı şekilde e, gözüküyor. Evet, e, analizimizin sonuna geldik arkadaşlar. E, burada yine kanalımıza abone olarak gelecek hafta videolarımızı e, takip edebilir. Zil sesini de açarsanız sizlere bildirim gelecektir. Ayrıca be-, beğenirseniz e, videolarımıza destek olmuş olursunuz. E, alttaki beğen tuşuna basarak e, veya beğenmiyorsanız da beğenmeme tuşuna da basabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ayrıca teknik analiz video eğitim kursumuza katılmak isteyenler için burada bir mail adresimiz var ve tanıtım videomuz var. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın, iyi hafta sonları.